Merhaba arkadaşlar.
Merhaba güzel dostlar.
Gelin Kayınvalide YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün içsel huzur kazanmak için yapmamız gerekenleri konuşuyor olacağız. Evet, ilki kontrol dışı alanımızı ve kontrol alanımızın farkına varmak. Öncelikle bunları bir tanımlayalım. Kontrol dışı alanımız ne? Kontrol edebildiğimiz kontrol alanımız ne? Buradan başlayalım.
Öncelikle kontrol içinden mi başlayalım? Neleri kontrol edebiliyoruz hayatımızda? Nelerle ilgili değişimler yapabiliyoruz? Nelerdir mesela onlar?
Ee, örneğin saçımın rengi, saçımın boyumun uzunluğu. Bunları kendi kontrol alanım dışında değiştirebilirim. Yani bunun için çaba sarf edersem, gayret gösterirsem değişebilir.
Hı.
Düşüncelerim, hayallerim, arkadaş çevrem, görüştüğüm insanlar, bunları değiştirebilirim.
Kontrol edebilirim. Ee, kitap, okuduğum kitaplar, izlediğim filmler kontrol edebilirim.
Ağzımdan çıkan sözler
Kontrol edebilirim.
kontrol edebilirim.
Hedeflerim, amaçlarım, bütün bunları kontrol edebilirim. E, sonrasında sınırlarımın nerede başlayıp nerede bittiğini kontrol edebilirim. Benim kontrolümde olanlardır bunlar.
Eğitim düzeyim. Yani eğitim seviyemi beğenmem, yani lisans bitirmişimdir, yüksek lisans yapmaya hedefi koyarım. Bunun için çaba sarf ederim, araştırmalar yaparım. Bu da benim kontrolüm alanındadır.
Ya da ben başka ilgi duyduğum bir alanı keşfetmişimdir.
Hı hı.
Onunla ilgili tekrar bir lisans çalışması ya da yüksek lisans çalışması yaparım. Bunu da kontrol edebilirim.
O zaman mesleğimizi de sayabiliriz. Yani mesleğimiz de kontrolümüzün dahilinde.
Evet. Peki kontrol edemediklerimiz neler o zaman?
Başkalarının sözleri.
Hı.
<laughs> Burası önemli.
Başkalarının sözleri, bizim için yargıları, bunları kontrol edemeyiz.
Başkalarının hayalleri.
Hava durumunu kontrol edemeyiz. Trafik sıkışıklığını kontrol edemeyiz. Dünyadaki savaşları kontrol edemeyiz.
Hı. Pandemiler. Pandemi.
Ekonomik durumları
Krizler. Evet, savaşlar dedik. Seçim sonucu.
kontrol edemeyiz.
Yani daha böyle büyük, bizim direktmen e, erişemeyeceğimiz noktalardaki her şey aslında kontrol dışı alanımıza girer. Ve nedense çok garip ki biz hep kontrol dışı alanımızla daha içli dışlıyızdır.
Çünkü o bizim konfor alanımızı oluşturur. Kontrol edemeyiz ama şikayet edebiliriz bu durumlarda. Ah işte hava şöyle olsaydı ben ne güzel yürürdüm.
Hı.
Ya da daha kendimi pozitif hissederdim. Ya da yönetici, başımdaki amirim, müdürüm her neyse biraz daha hoşgörülü olsaydı ben nerelere gelirdim? Ya da anne babayla ilgili benim de onun annesi babası gibi bir anne babam olsaydı bak sen beni gör nerelere gelirdim. Şimdi bunlar bizim kontrol edemediğimiz alanlar. Kontrol edemediğimiz alanlarla ilgili konuşmak bazen bizlere iyi geliyor herhalde. Çünkü o zaman konfor alanımıza çıkıp bir şeyler yapmak, eylemde bulunmak durumunda değiliz.
E çünkü sorumluluk üstlenmediğimiz için Başkasında hep suçu başkasına atıyoruz. Yani onun sorumlusu o gibi oluyor bir yerde.
Evet öyle.
Bu da kolayımıza geliyor.
Kolayımıza geliyor. İşimizle ilgili ilerleyemiyorsak patron suçlu, müdür suçlu. E o zaman oradaki yerini değiştirebilirsin, riske girebilirsin. Yok, kontrol alanından çıkmayacağım, konfor alanından çıkmayacağım. Ama kontrol edemeyeceğim alanla ilgili şikayetlerimi sürdüreceğim. Bu bizim içsel huzurumuzun en büyük tehdididir.
Evet, o yüzden kontrol edebildiklerimiz ve edemediklerimizi lütfen siz de listeleyin, üzerine biraz düşünün. Bu da bizim içsel huzurumuzu sağlayacak.
Mutlaka arkadaşlarımızın neler konuştuğunu kontrol edemiyoruz ama arkadaşlarımızı tercih edebiliyoruz.
Tabii.
Hayatımızdan eksiltebiliyoruz. Arkadaş olmamayı tercih edebiliyoruz. Demek ki kontrol edilmeyen alana ulaşamıyoruz. Ama kontrol edebildiğimiz alanla diğer tarafı etkileyebiliyoruz.
Etkileyebiliyoruz. Evet. İkincisi sadeleşmek. Burada az çoktur dediklerimiz. Yani bu kıyafetler olabilir, çok fazla laf kalabalığı olabilir, fazla eşyalarımız, kullanmadığımız eşyalar olabilir. Aklınıza her ne gelirse.
Onların fazlası. Hani arkadaşlar da giriyor aslında işin içine. Geçenlerde bir pazar kahvaltısında beraberdik yani Şeyma Nur. Artık seninle beraberken biz insanların yüzüne bakarak analiz edebiliyoruz.
Evet.
Onların içerisinde aslında kimlerin daha samimi olduğunu, kimlerin de aslında o grubun içinde kendisine ait hissetmediğini biz görebildik. Onlar olmasa da onlar eğlenebileceklerdi, değil mi?
Evet.
Onların olması ya da olmaması bir artı etmiyordu.
Anlam ifade etmiyordu.
Bazen bizim de hayatımızda olmasının anlam ifade etmediği kimseler olabilir. Onların eksilmesi bizi sadeleştirir.
Bunlar da bizim o zaman içsel huzurumuzu sağlayan adımlardan ikincisi.
Evet, sadeleşmek.
Evet, üçüncüsü yavaşlamak. Bunu aslında şöyle bir şey oluyor. Bu yavaşlamanın bize bir farkındalık kazandırdığı bir alan da var. Şimdi mindfulness var. Zaten ayrı bir, e, bunun da videosunu çekelim. Ama bu yavaşlamanın örneğini biz çok güzel öğrendik.
Nerede öğrendik?
Makedonya'dan. <laughs>
Kuzey Makedonya diye altını çizelim. Gostivar e, şehrinde biz yavaşlamanın güzelliğini tattık.
Çok aceleciymişiz.
Ne diyorlardı bize?
Rahat ol, hallederiz.
Ve bize de iyi geldiğini hissettik. Neydi o? Zaman zaman um, havaalanına nasıl yetişeceğiz? Taksiye nasıl ulaşacağız?
Nerede kalacağız?
Nerede kalacağız? Orada bizimle ilgilenen, rehberlik yapan Ertan Bey, rahat olun, hallederiz. Ve gerçekten de çok kolay hallediliyordu. Bizler aceleyle öyle mi olacak, böyle mi olacak ama benim görmem lazım, sonucu bilmem lazım, önümü görmem lazım. Ne kadar çok strese girmişiz. Bir hafta içerisinde yavaşlamanın güzelliğini o şehrin insanlarında gördük. Müthişti. Her biri mindfulness'ı öğrenmiş sanki.
Biz dedik ki hatta biz oradan ekmek çıkmaz, danışan gelmez dedik. Çünkü çok mutlulardı.
Ha, bir de bunu Ertan Bey'le konuştuğumuzda ne dedi?
Gelmez dedi.
Gelmez dedi, çünkü biz hayatı olduğu gibi akışında yaşıyoruz. Olur gider, hallederiz, rahat ol. Bunlar farkındalık oluşturan güzel sözler.
Hayat mottomuz olabilir. Değerli izleyiciler, siz ne dersiniz?
Hı hı.
İçsel huzuru sağlamak için neler yapılabilir? Lütfen yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. WhatsApp gruplarında bizi paylaşabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Ya bir de lütfen yorum yapın ya, lütfen.
<laughs> Yorumlarla destek olun.
<laughs>
Bu tarz yayınların öne çıkması için yorum, yorumlar gerekli. Bu konuda da vebal sizin.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.